Timur Bey, bugün Turkchem Fuarı'nın açılışına katıldınız. Öncelikle fuarı nasıl buldunuz?
Fuarı 2 sene sonra oldukça hareketli ve katılımın çok iyi düzeyde olduğunu buldum. Organizasyon da gayet iyi. Dolayısıyla kimya sanayi bir gelişmişlik göstergesidir. Bunu da hak ediyor. Türkiye'de gelişmekte olan bir ülke olarak gelişmekte olan bir kimya sanayimiz var. Gelişmek çok önemli ve gelişmenin sürdürülebilirliği çok önemli.
Açılışta yaptığınız konuşmada kimya sanayisinde %60 veya 65'lik bir dışa bağımlılığı azaltma, gerilemeden bahsettiniz. Bunu birazcık açabilir misiniz? Bu oranı daha da aşağı çekmek için somut hangi adımlar atılmalı?
Eğer bir ülkede %80 kimya sektörü dışarıya bağımlıysa önemli bir rakam. Dolayısıyla bunu %65'e çekmiş olmak gayet iyi bir gelişme. Bunu daha da aşağı çekebilir miyiz? Mutlaka çekeriz. Ama çok aşağılara çekmek hiçbir ülke için geçerli değil. Bağımsız bir kimya sanayi ulusal ve uluslararası podyumda yoktur. Mutlaka bağımlılık vardır. Bir İsviçre denilen bir ülkeyi ele alalım. Hiçbir madeni yahut bir kimyasal ham maddesi söz konusu değildir. İthal eder, işler ve satar ve oldukça da başarılı satar. Dolayısıyla bir kimya sanayi mutlaka ithalatını yapacak. Mühim olan katma değeri yüksek ürünlere ulaşması ve katma değeri yüksek ürünleri üreterek Türkiye'nin ihracata bağımlılığını azaltmak.
Sektörün duayeni olarak da kimya sektörünün geleceğini nasıl değerlendirirsiniz?
Gelecek var. Eğer %40 artış varsa gayet güzel bir gelişme var demektir. Eğer bu fuara katılımda ziyaretçi sayısında %40'lık bir artış olması bu fuarın geleceğinin daha da iyi olmasını gösterir. Bu önemli bir endeks. Dolayısıyla hep beraber gelişmekte olan bir ülkenin gelişmiş bir kimya sanayine ve gelişmiş bir Türkiye'ye dönüşmesini bekleyelim.